Altı çizili sözcüklerimizin e, analizini yapacağız. Anlam olarak karşılıklarını bulacağız. Hemen e, göz atalım. Birinci sözcüğümüz, ifademiz kendinden geçmek. Kendinden geçmek, heyecana kapılmak, e, coşkuya kapılmak anlamlarında kullanılan bir söz. Birinci sözümüzle ilgili e, yargımıza baktığımızda doğru. İkinci e, sözümüze baktığımız zaman kapı aralamak. Yani nedir? Bir şeye hazır olmak e, anlamında kullanılan bir söz. Yine doğru. Daha sonra üçüncü e, sözümüze bakıyoruz. Dingin ırmaklarını coşturmakta. Yani orada harekete geçirmek anlamında kullanılan bir sözümüz var. Demini bulduğu anda bestesine kapılarını açan. Şimdi demini bulmak, fırsatını bulmak, zamanını kollamak gibi anlamları taşıyor. Ee, burada ise D seçeneğindeki yargımızda ise içinden geldiği gibi anlamı taşıyor demiş. Bu yüzden ifademiz yanlış, analizimiz yanlış, demini bulmak sözüyle ilgili. Doğru cevabımız D olacak.